Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben bir olay buldum arkadaşlar. Onu da sizlere göstereceğim. İlk dostluk maçı kuralım. Arkadaşlar dostluk maçı kuruyoruz, tamam mı? Bekleyin, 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 bekleyin. Hemen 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 hemen. Dostluk maçı kuruyoruz, tamam mı? Bak ilk dostluk maçı kuruyoruz. Geliyoruz buraya. Aynen taş madenindeyiz zaten. Ve arkadaşlar bar yok. İstediğiniz karakterim ben Colt alacağım. Arkadaşlar Colt alıp oyuna basarsınız. Bakın ne karşılıyor sizi. Ama sadece taş madeninde var, haberiniz olsun. Arkaya bakarsanız, bakın şu tarafa bakarsanız, yani şu tarafa bakarsanız ne var biliyor musunuz? Jackie'nin ve Dynamike'ın Dynamike'ın dinamikte bak. Şu tarafta Jackie'nin kaskı ve oyuncağı, işte delicisi, yanında da yani alt taraf kentinin yanında da şey neydi adı neydi? Ben size şöyle göstereyim. Nasıl gösterebilirim ki? Benim şey ayar nerede? Aynen. Burada arkadaşlar. Şöyle fırçayı alıyorum. Arkadaşlar şurada. Şu. Öldük bu arada. Bekleyin. Yeniden göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Şu Jackie'nin şapkası. Şu delicisi. Şu var ya şu. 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 Bu da Dynamike'ın eşyası. Peki buraya Jackie ile Dynamike'la girersek ne oluyor? Bekleyin. Arkadaşlar bir Jackie ile Dynamike'la girelim. Çıkalım. Jackie'yi alalım. Aa bende Jackie yok. Dynamike de yok. Aga neyse yan tarafa yan hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar geçiyorum hemen. Ve Jackie'yi alıyorum. Bakalım Jackie ile girince o gidiyor mu? Sesini kıs. Jackie ile gidiyor mu? Gidiyorsa çok iyi olur. Gitmiyor. O gitti. Bakın gitti arkadaşlar. Bakın gitti. Peki Dynamike'la girince o şeyler gidiyor mu? Bir de ona bakacağız bak. Gördünüz mü? Jackie ile gitti. Peki Dynamike'la girince oluyor mu? Bak Jackie ile giderken gitti. Onun şapkasıyla delicisi gitti. Peki Dynamike'la girince oluyor mu? Dynamike hemen giriyoruz. Acaba Dynamike'da oluyorsa bu bir görüntü efekti herhalde. Dynamike'in de işi çıktı. Onlara ihtiyacı olacak derken yok. Bir dakika. Yok. Yok arkadaşlar. Şöyle yapınca oluyor mu?
Gördüğünüz gibi Jacky ile girince o şapkayla şey gidiyor. Delice gidiyor. Şu. Bak şunlar. Bunlar gidiyor. Peki karşı tarafta var mı lan onlar? Varsa efsanevi olur. Abi oraya ulti atarsak ne oluyordu? Bir ona bakalım bir de. Gördüğünüz gibi Jacky ile girince orada gidiyor. Bakın. Ve görün. Arkadaşlar yok oluyor. Demek ki bu Jacky'ye ait bir eşya. Peki bak peki siz oynarken hiç şunları merak ettiniz mi? Ben merak ettim. Bunun içinde Daryl mı var? Olabilir. Mesela şunların içinde peki şey olabilir. Bak yükler olabilir. Yani yük olabilir. Ama Jacky'nin eşyaları gitti gördüğünüz gibi. Bir dakika. Ben bir şey daha buldum. İnşallah oluyordur. Arkadaşlar şöyle geliyoruz. Bu muydu? Bekleyin. Buydu. Çöplüktü herhalde. Çöplük değilse bakacağız. Çöplük değil. Bir dakika. Bu bu. Aynen bu. Şöyle arkadaşlar. Şuraya. Bakın arkadaşlar. Bu kimin kolu? Rico'nun kolu. Bu Rico'nun kolu. Ricochet pardon. Ricochet'in kolu. Şu var ya. Ay yürü git. Peki bunlar nereden? Bir de Ricochet'le girince o kol gidiyor mu? Gitmez umarım ya. Yani giderse çok kötü olur. Tabii, aha, abi bir şey diyeceğim. Peki durun lan, sıkma sıkma sıkma. Spike'ın çorabı. Gördüğünüz gibi Spike'ın çorabı. Gördünüz mü? Bak Spike'ın çorabını. Şöyle göstereyim size bir daha. Balatta konması yar olmuş. Spike'ın çorabı. Bakın arkadaşlar. Spike'ın çorabı. Bakın. Heh, bakın bakın. Spike'ın çorabı şurada. Gördünüz mü? Peki oraya Ricochet'le girersek onların ikisi de gidiyor mu? Ben de çünkü Spike yok. Peki Spike denersek.
Bir dakika. Arkadaşlar daha yeni bir şey daha gördüm. İlk kesime giriyoruz ve buraya Daryl'la yol. Bununla yürüyoruz Rosa'yla. Arkadaşlar burada yazdık çizişim yok. Burada ha G T A Max. Max pardon neydi? Burada şey olması lazım. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle golümüzü de atalım. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Max. Peki bunun burada ne işi var diyorsanız, bunlar tüm harita Max'in. Peki buraya Max'le girersek şunlar gidiyor mu? Çünkü bunları Max içiyor. Yani Max'in ultisi bunlar. Vay güzel vay vay. Öldüm. Onların Max'le girince ne oluyor? Ama gitmezler ya. Onlar da gitmezler yani. O kadar da değil. Vay halimize vay vay yolum bizleri duman duman ferova tanımadık kuram mural barabadak. Arkadaşlar peki hiç düşündünüz mü? Brawl Stars'ı oynarken Brawl Stars'ı kim yaptı? Yaparken kimler para kazandı? Onu yaptıktan sonra oyun yani yapımcılar hiç oynadı mı? Yani hiç düşündünüz mü bunları? Olabilir aslında yani. Olmayabilir mı? Olur ya. Bir daha şöyle girelim arkadaşlar. Penaltı değil. Gol virüsü değil. Flash topu. Ve buraya Jesse ile giriyoruz. Jesse ile girdiğimiz giriyoruz. Arkadaşlar iyi bakın ve iyi izleyin. Gördüğünüz gibi aşağı tarafta Jesse şurada, yani şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şöyle yanlış yaptım. Gördüğünüz gibi burada o. Peki şu kimin derseniz bu şey Poco'nun. Poco yaz şey biliyorsunuz gibi Poco yaz tatiline çıktı. Yaz tatilinde de oha lan botlara yenildik. Bir daha atalım. Arkadaşlar Poco yaz tatiline çıktı. Yani Serenatçı Poco yaz tatiline çıktı ve orada Emz'i gördü. Emz'i görürken kumsalda o şey tabi o küçükken Emz de küçüktü. O oyun durdu lan. Bug'ları gösterdiğimizden oyun bizi durdurttu. Arkadaşlar peki hiç düşündünüz mü? Poco Emz'i seviyor. Emz kimi seviyor? Emz de Poco'yu seviyor ama arkadaş olarak Poco direkt ağzında gül takmış duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oha lan karşıda Frank varmış. Poco'nun en ama en sevdiği arkadaşı Ems. Ama Ems bunu biliyor mu bilmem. Ems sana sesleniyorum. Sev lan onu. Peki arkadaşlar. Hiç düşündünüz mü? Spike.
Sınıfa geçtim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ben
Yemin ederim sınıfa geçtim. Sınıfa kalmadım.
ilk dönemi ilk ilk dönemin ilk dönem puanlarına göre mi yapıyorlar?
Kur'an çarpsın. Sınıf, sen de sınıfa geçtin.
Ha?
Bir dakika. Zayıf olan öğrenciler de sınıfa geçiyormuş.
İlk, ilk dönemin puanına göre mi yapıyorlar?
Bak diyor ki Milli Eğitim Bakanımızın Ziya Selçuk birinci dönem notları geçerli olacak. Yani düşükse bile geçerli olacak diyor. İkinci dönem not değerlendirmesi olmayacak. Yani sınava falan girilmeyecek.
Arkadaşlar bu arada ilk dönemin notlarına göre sınıfı geçiyorsunuz. Sonuçta yine de geçiyorsunuz ama yani ne diyebilirim ki? E, sonu selametmiş.
Adam demiş ki birinci döneme zayıf olanlar sınıfa geçirecek sorumlu olarak. Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanı.
Kazandık abi. Ben beşe gidiyorum. Ha ha ha. Ve maç bitti. Beyler gördüğünüz gibi size de bunları bugün gösterdim. Hadi görüşürüz.
Sana haber veririm.
Allah'a emanet. Bize de selam.
Öyle.